Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Soru cevap yayınlarından bir tanesinde gelen bir istek üzerine bu videoyu yapmak istedim. Bazı yerlerde bu arkadaş için Beyonders ırkının ilk üyesi olduğu söyleniyor. Bazı yerlerde de Beyonders ırkının yaratıcısı olarak anlatılmış. Daha doğrusu Kal Horra'nın kendi yaptığı anlatıma göre yaratıcısı, Beyonder'ın bir tane çizgi romanda yaptığı anlatıma göre de kendisi ilk üye gibi oluyor. Daha iyi anlaşılsın diye şöyle anlatayım. Defenders Beyond adında bir tane çizgi roman serisi mevcut. Bu seride Beyonder, yani ırk olan değil de yaramaz çocuk gibi olan eleman, evrenin yaratılışı ile ilgili bir tane anlatım gerçekleştiriyor. Yaptığı bu anlatımda da Celestial'ların Beyonders ırkına ait bir üyeyi yarattığı gösterilmiş. Okurlar da bu yüzden Kal Horra'yı Beyonders ırkının ilk üyesi olarak düşünüyor. Ancak şöyle bir durum da mevcut. Kal Horra karakterinin yaratıcısı Derek Landy kendisine X üzerinden sorulan bir soruya şöyle cevap verdi. Defenders Beyond çizgi romanındaki anlatımın doğru. Sadece Celestial'lar ilk başta Kal Horra'yı yarattı. Devamında Kal Horra oradan ayrılıp Beyonders ırkını yarattı diye anlatmış. Yani yazar o kısma küçük bir köprü koymuş sadece. Bu cevabı vermiş. Bu arada John John'dan bir süper teşekkür var. Desteğin için çok teşekkür ederim. Kesene bereket diye söylemiş olayım ve hemen konumuza dönecek olursak da karakterin ilk görünüşü 2022 yılında yayınlanan All Out Avengers çizgi roman serisinin 4. sayısında gerçekleşiyor. Kal Horra'nın yaratıcıları da Derek Landy ve Greg Land. Beyonder'ın yaptığı evrenin yaratılışı anlatımı Defenders Beyond çizgi roman serisinin 2. sayısında gösteriliyor. Çizgi romanın çıkış tarihi 24 Ağustos 2022. Yani iki çizgi roman arasında aşağı yukarı 4 ay civarı bir süre mevcut. Adamlar Beyonders ırkının hikayesini 4 ay içerisinde yeniden yazmaya karar vermişler. Bu bilgiyi de aktarmış olayım. Karakterin ortaya çıkışı ise Beyonder'ı korkutarak başlıyor. Tabi direkt normal bir korkutma olayıyla değil. Beyonder bu abinin yeniden ortaya çıkacağını bir şekilde sezmiş ya da öğrenmiş, öyle söyleyeyim. Gerçekliği bükebilme yeteneğini kullanarak da dünyada değişiklikler yapıyor ve Avengers ekibini kendisine yardım edecek hale getirmeye çalışıyor. Yaptığı şey şu. AutoCAD adında bir tane eleman var. Bu elemanı ayarlayarak bir tane virüs yaymış. Bu virüsün varyantları ortaya çıkacak ve sonucunda da AutoCAD adlı arkadaş zihnini kullanarak herkesi kontrol edebilir hale gelmiş olacak. Tabi bu işlemi Beyonder yaptığı için kontrol aslında onda olmuş olacak. Bu mevzu da şu şekilde ortaya çıkıyor. Tony Stark T'Challa ile birlikte bir tane makine yapmış. Bu makine enerji dalgalarını kontrol ediyor ve eğer anormal bir şey tespit ederse onu fiziksel bir form oluşturmaya zorluyormuş. Uzmanlık alanım olmadığı için detaylarını <laughs> ben de bilmiyorum açıkçası ama anlatım bu şekilde devam etmiş, öyle söyleyeyim. Beyonder da orada değil ama olayları takip ediyor. Hatta bazı konuşmalarda kendi içinde yorum yapıyor. Ama bu yorumların hiçbirisini söylemeyip kendisini gizlemeye çalışınca makine şak diye Beyonder'ı o ortama bir anda getirmiş oluyor. Eleman oraya geldikten sonra önce bir ya ne yaptınız, her şey mahvoldu, bütün hazırlıklar gitti, Ben buradaysam o da beni takip edecek. Hiç mi anlamadınız, ben sizi kurtarmaya çalışıyordum diye bağırıyor. Sonra Captain Marvel Beyonder'ın lafını bölüp ya sen Beyonder değil misin? Tanrı gibi bir şey olman lazım. Ne diye bu kadar korkuyorsun diye soruyor. Beyonder da açıklıyor. Bakın Captain Marvel Hanım, benim insanlarım, daha doğru kelimeli tanrılarım gerçekliği elleriyle tutup yeniden şekillendirebiliyorlar. Bu ırk sonsuz olan gücünün birazını bana vererek beni yarattı. Omniverse yaratılmadan önce de Lost One adında birisi var. Beyonders ırkı beni nasıl yarattıysa bu kişi de kendi gücünün bir kısmını Beyonders ırkına vererek onları yaratmış. Sonra ırkı gözlemlemeye başlamış. Hatta yarattığı ırk kendisine saldırmaya karar vermiş. Lost One adlı arkadaş ne yapacaklar acaba diye saldırmalarına izin vermiş. Onu da gözlemlemek istemiş. Ancak bu kararı ona sıkıntı çıkarmış. Meğer Beyonders adındaki ırk yaptıkları saldırıyla Lost One'ın sahip olduğu gücü çalmışlar. Devamında onu öldürmeye de çalışıyorlar ama Celestial'ların yarattığı özellikler sayesinde Lost One'ı öldüremiyorlar. Bu yüzden de Omniverse'ın dışında bir tane ay yüzeyine adamı hapsetmişler. Lost One burada kaldığı süre içerisinde hapishaneye ait bir tane kusur tespit etmiş. Şu an için onun ne olduğu belli değil. Ama Lost One burada özgür kalmayı başarabiliyor. Beyonders ırkı tehlikenin farkında olduğundan herifi durdurması için sürekli savaşçı gönderiyorlar. Ama Lost One hepsini teker teker dövüp paket ediyor. Şimdi de kendi yarattığı ırkın peşine düştüğünden Beyonders ırkındaki herkes dehşete düşmüş durumda. Beyonder adlı arkadaş da Lost One'a ait bu hikayeyi Avengers ekibine anlattıktan sonra Avengers bu AutoCAD adlı elemanla virüs yayma olayını Beyonder'ın yaptığını bildiği için önce bu pisliği temizle diye söylüyorlar. Beyonder tabi tabi anında deyip elemanı gönderiyor. Virüsü de siliyor ama o ara başka bir varlığın geleceğini hissediyor. Gelen kişi Tiamok adında bir tane karakter. Bu arkadaş Lost One'ın Beyonders ırkından alacağı intikamı kolaylaştırmak için işe aldığı elemanlardan bir tanesi. Lost One bu arkadaşı güçlendiriyor. Karşılığında da kendi amacına yardım etmesini bekliyor. Olay bu. Daha fazla bilinen mevzusu yok çünkü bu arkadaş da aslında yeni bir karakter. Geldiğinde de Beyonder'la yüzleşeceği sırada Captain Marvel ikisinin arasına giriyor. Tiamok onunla tehditkar bir şekilde konuşunca bu defa Lady Marvel tek başına değil diyerek Thor devreye giriyor. Normalde Captain Marvel'ın ne kadar güçlü olduğunu Thor biliyor, bunun farkında. Ancak daha önce Tiamok Captain Marvel'la karşı karşıya gelip ne kadar dayanıklı olduğunu çok iyi kanıtlamıştı. Thor'un sözünden sonra Tiamok gayet rahat, gayet profesyonel şekilde Asgardlı bana karşı şansın olabilecek mi diye soruyor. Thor seni tanımam ama evet dururum karşında dediği anda Tiamok döner tekme atıyor Thor'a ve tek başına tüm Avengers'la kavga etmeye başlıyor. Bu kavgaya Captain America, Black Panther, She-Hulk ve Iron Man de katılıyor. Tiamok her biriyle birer ikişer hamle yapıyor. O şekilde kapıştıktan sonra benim buraya gelirken bir amacım vardı diye söylüyor. Sonra da eline aldığı hançerle önce üzerinden takla atarak Blade'den sıyrılıyor.
Sonra Beyonder'ın yaptığı saldırıyı tanklayıp hızlı bir karşı hamle sonrası Beyonder'ın yüzüne küçük bir kesik atıyor. Tabi sonra Thor yakalayıp tutuyor onu ama Tiamok benim işim bitti deyip zaten direnmeden teslim oluyor. Bu kesik atma olayı Beyonder'a çok da bir zarar vermiyor. Ancak Tiamok'un bu yaptığı şey bir nevi kişiyi işaretlemek gibi düşünün. Hatta Dota'da Bounty Hunter'ın track skill'i vardı ya, aynı onun gibi. Yani Tiamok bu hamleyle Beyonder'a track attı. Beyonder eğer gezegenin atmosferinden çıkarsa ya da yüksek seviyede enerji miktarı harcarsa Lost One Beyonder'ı eliyle koymuş gibi bulabilecek. Lost One bu mevzunun dünya üzerinde olduğunu anladığı için olay yerine geliyor. Ancak Avengers ekibi Beyonders'la beraber dünyanın etrafını bir tane güç kalkanıyla kapatmışlar. O yüzden The Lost One içeriye giremiyor. O yüzden kalkanın öbür tarafında bekliyor öyle. Bir yandan da Beyonder Lost One'ı uzaktan izliyor. Düşüncesine göre Lost One'ın bekleyişi hiçbir şekilde bitmeyecek. Çünkü adam asırlar boyunca hapiste bekliyordu. Şu anda beklediği kısım onun için hiçbir şey. Karakter dünyanın dışında kaldı bu şekilde. Orada duruyor. Gönderdiği ajan Tiamok görevini tamamladıktan sonra hapse atıldı. Ama görevi de sadece bu kadarla kalmamalı çünkü Lost One'ın daha yapacağı çok şey var. Ki adam bu yüzden Tiamok dışında Black Order ekibini de kendi yanına almış. Bu arkadaşların kim olduğundan daha önce bahsetmiştim. Black Dwarf, Ebony Maw, Proxima Midnight, Corvus Glaive. Bu elemanlar Thanos'un dünyaları fethetmeden önce gönderdiği özel ekipti. Birisi güç, birisi strateji gibi hepsinin farklı farklı özelliği vardı. Şu anki görevleri de dünyanın etrafını kaplamış olan kalkanı kapatmak. Amaçları bu. Kalkanı kapattıktan sonra efendileri olan Lost One'ın dünyaya girebilmesini sağlamış olacaklar. Bu kalkan 4 tane kristalle oluşturuldu ve açılıp kapanması onlarla kontrol ediliyor. Şu anda da Avengers ekibi bu kristalleri korumayla görevli. Daha doğrusu şimdilik sadece Carol Danvers ve Steve Rogers bu işte. Diğer karakterlerin nerede olduğu belli değil. Black Order'da olay yerine doğru geldiği için Steve Rogers ve Carol Danvers görev dağılımı yapıyor. Carol Danvers Black Order'ı oyalayacak, Steve Rogers da Moon Girl adlı karakterle iletişime geçip ekibin diğer üyelerinin yerini tespit edecek. Devamında da Moon Girl bulduğu karakterleri kristallerin bulunduğu yere ışınlayacak. Amaç bu şekilde. Moon Girl üyeleri bulup olay yerine ışınlıyor ve Black Order'ı durdurmaya çalışıyorlar. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı çıkıyor. Her şey Avengers ekibinin planlarına uygun şekilde ilerlerken dünyanın etrafını kaplayan güç kalkanı kapanmaya başlıyor bir anda. Iron Man kristallere bakıyor, herhangi bir sorun yok ama plan bozulmaya başlıyor bu noktadan sonra. O yüzden de Kaptan Amerika Beyonder'a sesini duyurmaya çalışıyor, onu yanına çağırıyor. Hani bak biz senin kavganı ediyoruz burada ama sen yoksun ortada diye ona sesleniyor. Ama Beyonder'dan hiçbir şekilde cevap falan gelmiyor, ses soluk yok. Güç kalkanı tamamen kapandığı anda Lost One zaten kristallerin olduğu yere ışınlanır gibi anında geliyor. Önünde askerleri eğiliyor, kalkanı zamanında kapatamadıkları için özür diliyorlar. Lost One'ın hiçbir şey umurunda değil. Kristallere yöneliyor direkt olarak. Avengers ekibi kristallerin etrafına duruyor. Oraya baraj kurmaya çalışıyorlar. Kaptan Amerika en önde, Lost One'a bir adım daha yaklaşmayacaksın diyor. Lost One'ın cevabı direkt olarak adım atmak oluyor. Hiç sesini falan çıkartmıyor.
Ve Avengers ekibi bu adım sonrası saldırıya geçiyorlar. Lost One ilk başlarda sadece Avengers ekibinin yaptığı hamleleri savunuyor. Hani karşı bir hamle yapmadan önce rakiplerini tartıyor orada. Ama baktı bu şekilde olmayacak. Herkesi bam güm indirmeye başlıyor. Bütün Avengers ekibini tek başına bayılttıktan sonra da güç kalkanlarını kontrol eden kristallere yöneliyor tekrardan. Ve bu kristalleri aldığı anda yine bir sır daha çıkıyor ortaya. Şöyle ki Lost One kristalleri aldıktan sonra Iron Man dünyanın yörüngesinde bir çeşit enerji tespit ediyor. Bu tespit edilen enerjinin frekanslarıyla kristallerin yaydığı enerjinin frekansları aslında aynı. Bu enerjinin tespitinden sonra dünyanın etrafında yeni bir enerji kalkanı daha oluşmaya başlıyor. Dünyadakinden farkı ise şu: Avengers ekibinin korumaya çalıştığı kristallerle oluşmuş olan güç kalkanı vardı ya, yeni oluşan kalkan eskisinden %18 daha güçlüymüş. Kaptan Amerika'nın kafasını o an dank ediyor zaten. Beyonder aslında en baştan itibaren Avengers ekibini kandırmış. Elemanları ve kristalleri yem olarak kullanmış çünkü Lost One adlı arkadaşın yanına aldığı bütün askerleri kristalleri almak için göndereceğini biliyordu. Herkes oraya gidince kalkanları kapattı. Lost One'ın da oraya gidişinden sonra dünyanın dışında yeni bir kalkan oluşturdu. Yani bu hareketiyle birlikte Lost One adlı arkadaşı baya baya dünyaya hapsetmiş oldu. Avengers dünyada hapsedilmiş olan Lost One'la ilk başta kavga ederek durdurmaya, onu etkisiz hale getirmeye çalışıyor. Daha doğrusu Thor ve Captain Marvel Lost One'a karşı bir iki tane hamle yapıyor. Ama Lost One'da herhangi bir değişim yok. O yüzden T'Challa devreye giriyor. Hatta Lost One'ın hikayesi de orada açığa çıkıyor. Lost One adlı elemanı ilk başta Celestial'lar yaratmış, sonra o oradan ayrılıp Beyonders ırkını yaratmış, sonra Beyonders ırkı isyan çıkarıp Lost One'a saldırmış ve onun gücünü çalmış. Ancak olay bu şekilde bitmemiş. Aynı zamanda kendi tarihlerinden de silmişler adamı. Yani Celestial'lar direkt olarak Beyonders ırkını yaratmış gibi hareket etmişler. Lost One'ı baya baya yok etmişler burada. Fiziksel kavganın sonrasında ona senin kavgan insanlarla değil Beyonder'la. O da zaten gitti. Sen bizle kavga etmek istemiyorsun diye söylüyorlar. Lost One da maskesini çıkarıp siz benim ne istediğim hakkında en ufak fikre bile sahip değilsiniz diye cevap veriyor. Beyonder dışarıdan izlemeye devam ettiğinden adamın suratını görünce birkaç saçma sapan yorum düşünüyor. Lost One da bu yorumu duyduğu gibi hemen Beyonder'ın olduğu yere ışınlanıyor. Sende benim gücüm var. Onu geri istiyorum diyor Beyonder'a. Beyonder da yaramaz çocuk tavırlarına devam ediyor. Kal Horra, bak moruk, sana yapılan isyanı savunacak değilim. Bu doğru olmaz ama bilmeni isterim ki ben masumum. O isyanda en ufak bir payım bile yok benim diye açıklama yaparken Lost One sende benim gücüm var. Onu geri istiyorum diyerek tekrar aynı şeyi söyleyerek araya giriyor. Tam o arada da Beyonders ırkından 4 kişi gelip Beyonder'ı yargılamaya başlıyorlar. Sebebi ise şu. Hani dünya etrafında 4 tane kristal enerjisi algılanmış ve yeni bir kalkan oluşturulmuştu ya. Bu kalkanı oluşturan kristaller aslında Beyonders ırkından 4 tane üyeymiş. Bizim Beyonder, Beyonders ırkından 4 kişiyi alıp onları kristal hale getirmiş ve dünyanın etrafını kapatacak kalkanı onlarla oluşturmuş. Kal Horra kalkanın diğer tarafında. Onlara ulaşamıyor. Gelen diğer elemanlara sinirli sinirli bakıp ölümle tehdit ediyor onları.
Beyonder bu defa kendisini Beyonders ırkına karşı savunmaya başlıyor. Ama Beyonder'ın kalkanla alakalı bilmediği bir şey mevcut. Bu kalkan içeride kalanlar için çok güçlüymüş. Evet, ancak eğer dışarıdan birisi çok sağlam bir şekilde zorlarsa içeriye girebilirmiş. Beyonder iyi de kim Lost One'a katılmak ister ki diye sorunca diğer 4 eleman bunu istemeyle bir alaka yok zaten diye söylüyorlar. Sen kendi kardeşlerine saldırdın. Onlara sonsuzluğa hapsettin. Senin yaptığın işin devamını artık biz teslim alacağız. Biz devam ettireceğiz. Senin güçlerini alıyoruz. Artık yıldızlar arasında oynadığın bu oyuna devam etmeyeceksin. Ama hayatını almayacağız. Artık kendi etinle, kendi budunla, kanınla ve hayatınla kendine ilgileneceksin. Seni aşağı atıyoruz Beyonder deyip adamı ölümlüye dönüştürerek dünyaya gönderiyorlar. Kal Horra'ya dönecek olursak da karakter dünyaya geri geldikten sonra kahramanlarla ve birkaç milyar insanla birlikte hapsolmuş. İstediği şey de aslında çok basit bir şey. Beyonder'ın kafasındaki bilgiler. Kendisi kahramanların pertini çıkarırken askerleri de Beyonder'ın peşine düşmüş, onu arıyorlar. Bir süre sonra da Tiamok Beyonder'ı bulup sürükleye sürükleye Lost One'ın önüne getiriyor. Ama Beyonder hiçbir şeyi hatırlamıyor. Anlattığına göre gücü alındığı sırada diğer elemanlar hafızasını da silmiş. Ama bu olay Kal Horra için çok da önemli değil. Elini Beyonder'ın başına yerleştirince güçleriyle oradaki boşluğu bulup istediği bütün bilgileri öğreniyor. Öğrendiğine göre de Beyonder aslında önceden kendi hafızasını taşıyan bir tane klonunu oluşturmuş ve bir yerde gizlemiş. Avengers ekibi de bu elemanı bulmuş, şimdi planlarını uygulayarak Lost One'dan korumaya çalışıyor. Ama Lost One da zaten Beyonder'ın kafasından hafızayı falan bulmuş bile. Yani o da Avengers'ın bulunduğu yere gelmiş oluyor. Burada Avengers ekibi tartışıyor, fiziksel münakaşaya giriyorlar. Ama Lost One gerçekten çok güçlü bir yapıya sahip. Kimsenin gücü ona yetmiyor bir türlü. Avengers ekibi de buna alternatif bir çözüm denemiş. Kaptan Amerika'nın anlattığına göre Beyonders ırkının Kal Horra'ya yaptığını Celestial'lar yaşamamak için bir tane önlem almışlar. Yani Kal Horra hiçbir şekilde Celestial yapılarına zarar falan veremeyecekmiş. O yüzden de Kaptan Amerika üstüne başına Celestial kanı sürmüş. Tabi baya baya bol bol sürmüş. Bereketli sürmüş yani. Bu haliyle Avengers ekibi evet Kal Horra tarafından zarar göremez bir hale geliyor. Ancak onların hiçbirisi Kal Horra'ya zarar verebilecek kadar güçlü de değil. Yani iki taraf da birbirine zarar veremediğinden herhangi bir sonuca ulaşmış olmuyorlar. Birazdan bu konuya tekrardan değineceğim. O sırada da Beyonder saklandığı yerden ortaya çıkıp durun durun ben çözebilirim her şeyi diye söylüyor. Amacı Kal Horra'ya istediği bilgileri verip karşılığında bir miktar güç almak. Böylelikle ölümlü olan hayatından kurtulup eski hayatına geri dönmüş olacak. Kal Horra hızlı bir şekilde Beyonder'dan istediğini alıp güç kalkanlarını kapatıyor ve Beyonders ırkından kristal hale gelmiş olan elemanları sahip oldukları güçlerle beraber kendi benliğini absorbluyor. Tam o anda da Black Panther devreye giriyor. T'Challa gökyüzüne Celestial teknolojisini kullanarak uydu yerleştirmiş ve bu uyduların silahları da mevcut. Hedef olarak kilitlendikleri şey de Lost One'ın bizzat kendisi.
Bu yapılan saldırıyla belki bir şehir yok olmuş olacak Avengers yüzünden, ancak dünyanın geri kalanı tamamen kurtarılmış olacak. O yüzden ateşlemeyle alakalı pek bir çekinceleri yok ya da Lost One'a karşı böyle bir blöf yapıyorlar. Avengers olayları aslında satranç gibi diyebilirim burada. Bakın, olaylara direkt bu blöfü yaparak başlamış olsalardı belki Lost One böyle bir şeyin olup olmadığını bilmeyecekti ve hepsini perişan edecekti orada. Ancak Avengers ekibi önce Captain America'yı yolluyor oraya. Celestial kanının işe yaradığını görebiliyorlar. Sonra sözleriyle de Celestial teknolojisine erişimlerinin olduğunu da göstermiş oluyorlar ve karakteri o şekilde devam edebiliyorlar. Lost One da tamam ya artık birader deyip Yenilmezler ekibinin blöfünü görüyor. Sonra güçlerini kullanarak anında zarar verdiği ne varsa her şeyi eski haline getiriyor. New York şehri tamamen düzeliyor, ölenlerin tamamı geri getiriliyor. Hani her şey normale dönmüş oluyor, öyle söyleyeyim. Kal Horra bu olayın sonunda insanları ve onların hareketlerini çok sıra dışı buluyor. Hatta burada kendi yaratıcılarına yani Celestial'lara da sesleniyor. Sizin kahramanlarınız, sizin yarattıklarınız gerçekten çok ilginç. Hepsi çok iyiler. Onlarla gurur duymalısınız diyor. Son olaylarda elde ettiği güçlerle kendisini de eski ilk yaratıldığı hale getiriyor. Devamında da yanına aldığı askerleri azat ediyor. Çünkü Kal Horra'nın şimdi gideceği yerlere Tiamok ya da Yenilmezler ekibi gibi etten ve kandan oluşan canlılar gitmemeliymiş. O yüzden özgür bırakıyor onları. Evet, karakterimiz bu noktadan sonra artık özgür ve elde ettiği bir miktar tanrısal güçle birlikte Beyonders ırkını avlamaya doğru yöneliyor. Karakterin güçlerine geçelim diyeceğim ama bu abinin güçlerinin limiti tam olarak bilinmiyor. Celestial tarafından ölümsüz olacak şekilde yaratılmış, gözlerinden ışın demeti atabilme gibi özellikleri de mevcut. Ama bunlar zaten gerçekliği bükebilme yeteneğine sahip karakterler olduğundan dolayı bu özellikler devede kulak gibi kalıyor. Fiziksel özelliklerini de şöyle söyleyeyim. Güçleri alınmış olduğu halde Beyonders ırkının gönderdiği savaşçıları teker teker dövebilmişti. Güçleri de bu şekilde özetleyebilirim aslında. İleride karakterin Beyonders'a karşı neler yaptığıyla alakalı herhangi bir çizgi roman çıkar mı bilmiyorum. Şu an için öyle bir bildiri de yok. Ama umarım çıkar çünkü güzel savaşlar yaşanır gibi geliyor orada. Yani en azından ben bir tane savaşçının Beyonders ırkıyla sağlam bir savaşa girebilmesini görmek isterim. Çünkü Beyonders ırkından sadece 3 tanesi Marvel evrenindeki kozmik varlıkları öldürebiliyordu. Şimdi bu karaktere karşı Beyonders ırkının tamamı nasıl olacak açıkçası merak konusu bence. Diyerek de videoyu tamamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yorumlarla bana iletebilirsiniz ya da X üzerinden yazdığınız cümlelerle beni mentionlayabilirsiniz. Ya da yaptığımız canlı yayınlarda sorduğunuzu direkt olarak bana da yönlendirebilirsiniz. Bunları da söyledik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.